Tüm bilgeliğin temeli, her kapının anahtarı, en büyük zenginlik ve güç, kendini bilmek. İyi de bildiğimiz ama açıklayamadığımız şeylerin listesi de epey kabarık. Yer çekimi, insan bilinci, uyku, rüyalar, kedilerin çıkardığı gırrrr sesi, plasebo etkisi, 128 milyar dolar. Bildiğimiz her şeyi anlamayız ama anladığımız her şeyi biliriz. Bu nedenle kendini bil diyen tüm düşünürlere sormak isterdim. Bilip de anlamadıklarımdan biri kendimse o zaman ne yapacağım? Ben kimim sorusuna yanıt vermeden önce ben neyim diye sormak gerekmiyor mu? Çünkü bu tanımlar sayesinde ne olup olmadığıma karar veriyorum, öyle değil mi? Bu soruları sormaya nereden başladığımı anlatayım, belki daha fazla yardım olur. Kendini bil der Delphi'deki Apollon Tapınağı'nın girişinde. Gnothi Seauton. Matrix'te Neo kahinin mutfağına girerken kapının üstünde ve bence daha önemlisi benim kolumda TEMET NOSCE yazar. Latince konuşma dilindeki hali bu. Aynı lafın yazılı hali Nosce te ipsum. Koluma dövmeyi yaptırmadan önce bu duruma uyansaydım iyiydi ama önce yaptırıp sorgulamam sayesinde durumu biraz daha iyi anlamış olduğum gerçeğini de inkar edemem. Kendimi anlamak için insanı anlamam gerekti. Şimdi ise insanın ifade tasarımıyla öğrencilerimin, çalıştığım kurum, marka ve bireylerin kendilerini daha iyi anlayıp daha iyi anlatması ve gerektiğinde daha etkili ifade edebilmesi için çalışıyorum. İşin püf noktası, tüm kilit kendini anlamak için gösterdiğin çaba ve önce kendine karşı gösterdiğin anlayıştaymış. Kırkımdan sonra bunu anlamaya başlıyorum. Demek ki bilmekten önce anlamak gerekiyormuş. Yani kendimizi tanımakla başlıyoruz. Tanıdıkça anlıyoruz, sonra bilir hale geliyoruz. Peki bu anlayış ne? Nasıl sorusuna yanıt verirken kullandığımız anlayış. Matematik formülü gibi, mühendislik ya da genel olarak bilimin üstüne inşa edildiği anlayış. Yani zihinsel idrak. Anlayışın iç içe duran üç aşamasından sadece bir tanesi. Anlayış sadece idraktan ibaret değil. Diğeri şefkat. Çocuğumuza, sevdiğimize, yaptığı ne kadar yanlış olursa olsun gösterdiğimiz anlayış gibi. Genç ve acemi olmanın getirdiği kaçınılmaz hataları deneyimlerimize dayanarak çoğunlukla biz de aynı yollardan geçtiğimiz için anlayışla karşılarız. İnsan bu. Hata yapmak doğamızda var. Beşer şaşar ve özellikle hatasını anlayıp af dileyene insanca anlayış gösteririz. Ama bu da anlayışın tamamı değil. Üçüncü aşaması sezgisel anlayış. Çıkarımlarda bulunabilmek. Neden sonuç bağlantılarını görmek. Açıklayamasam da öyle olduğunu hissettiğim durumlar. Anın sonsuzluğu, her şeyin şimdi ve burada gerçekleştiği, geçmiş ve geleceğin sadece zihinsel birer kurgu olduğu gibi soyut durumları ya da fiziksel olarak deneyimlenemeyecek kavramları olduğu kadar beş duyunun ötesinde hissettiklerimizi de sezgisel olarak anlarız. Bu da anlayışın neden sorusuna yanıt veren tarafı. İnsanlığı anlayabilmenin yolu kendini anlamaktan geçiyor. Neyi, neden ve nasıl yaptığımız, neyi neden ve nasıl hissettiğimiz, istediğimiz gibi durumları anladıkça karşımızdakiyle aynı fikirde olmadan da onu anlayabiliyoruz. İşte empati bu zaten. Daha önce anlatmıştım. Şimdi zor sorulara geliyoruz. Kendini olduğundan daha iyi hale getirmek için çalışan biri sürekli geliştikçe nasıl kendisi kalır? Olduğu gibi görünüp göründüğü gibi olan birinin ifadesi gelişimini yansıttıkça kendisiyle çelişir mi?
Kendim olmak için en küçük bir çaba gösteriyorsan bu kendiliğinden gerçekleşen bir durum değil. Bir insanın kendisi olmak için özel bir çaba göstermesi gerekir mi? Ya da çabayı kendimize uygun olmayan şeyleri yapmamak için mi gösteriyoruz? Demek ki kendini bilmek sabit bir durum değil. Kendini bil, kendini bul, kendini ol. Bunlar oyunun sonundaki büyük hedefler değil. Tam tersi, insanlık oyununun başladığı yerdeki temel koşullar. Megaloman olmadan da kendini sevmek, hatta beğenip takdir etmek. Yaşadığın her anın kendi tasarımınla anlam bulduğunu, gerçekliğini kendi anlayışınla yaratabildiğini anlamak. Kendinde değiştirmek ve geliştirmek istediğin yanların, vermek istediğin kilolar, yapacağın kaslar, doldurulacak kırışıklıklar, kalkacak dudaklar, kaşlar, belki de geliştirdiğin konuşma becerinin, kendini daha iyi ifade etmenin sonrasında olacağın kişi için değil. Şu anda onları çalışarak olabileceğine inandığın, şimdiki halinde daha iyinin hayalini kurabilen öz benliğin olarak sevmeyi öğrenmelisin. Benliğini sev bedeninden önce. Bedeninin işlevlerini ve sana sağladıklarını sev şeklinden önce. Sen kendini sevmeden de kimsenin seni sevmesini bekleme. Kafan karıştıysa merak etme, bu karışıklığa anlam verebildiğin zaman anlamaya başlıyorsun. Sezgi, sevgi, idrak. Bu üçü birleşmeden anlayış yok. Kendini bilmek bir başlangıç. Sonraki hedef kendini ve bu sayede tüm insanlığı anlamak. Ha, anladığında mutlu olur musun? Orası ayrı bir konu.